Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta savaş simülatörü oynayacağız. Bildiğiniz gibi Roblox'ta savaş oyunlarını denedim diye bir oyun bir video yapmıştım. Bu sefer de bu oyunu oynamıştık. Ama bu oyunun videosunu çekmek istedim çünkü aklıma bir şey gelmiyor. Yani bu bizden. Geçen bölüm Saitama savaş alanıyla bu oyunu oynamıştık. Oo reis. Kim beni kılıçla alabilir ha? Reis kusura bakma da beni kimse kılıçla alamaz. Tam o tarafa. Ya bu bomba işe yaramıyor ki. Bombayı illa askerin ağzına mı atmamız lazım? Gel lan buraya. Kusura bakma kardeşim, beni kimse kılıçla alamaz. Bu Birinci Dünya Savaşı arkadaşlar. Yeter lan. Öl. Hı. Vallahi ben teröristlerin tarafına giriyorum. Lan burada hiçbir şey yok. Fırlattım içeri. Tamam, bir tanesi öldü. Al şu kadarcık bombayı da öyle. Öl lan. Allah, ben kendi tarafıma doğru gidiyorum. Bunlar bizim tank değil mi? Aynen, bizim tankımız. Araç da spawn ederiz. Burada kaşınan iki tane asker var. Çabuk bunları kaşıyın.
Allah! Lan öl! Lan bu öldürsene de enayi askerler. Ya canım olmasa var ya ben bunları alırım. Gel lan buraya, ben sizi alırım oğlum. Şu kadarcık canla bile alırım ben sizi. Enayiler. Tamam artık seyahat. Ölüyor mu? Ne oluyor? Ne oluyor oğlum? Neyse bunu alalım. Sizi göreceğiniz oğlum. Üstünde simge olanlar bizden. Simgesi olmayanlar bizden değil. Ya oğlum benim silahlar ne kadar saçma ya. Ama abi beni öldürdü. Araç ne kadarmış lan? Bununla mutlaka bir tank veya herhangi bir yer açmam lazım. Ya bu ne abicim? Kontroller niye patates gibi ya? Arkadaşlar kontroller patates gibi, kusura bakmayın.
Ya şu telefonun yön kitleme özelliğinden nefret ediyorum ya. Bir tane tank spawn edeceğim. Sonra da şey yapacağım. İkinci Dünya Savaşı'nı açacağım. Vay, kaç kaç. Arkadaşlar zaten araç satın alabilirsin vesaire diyor. Lan bu bizden değil. Ha, bizden galiba. Tanka gösteriyor. Zaten ben de tank alacaktım. Ondan sonra da İkinci Dünya Savaşı'nı açacağım. Vur komutan. Giriyoruz oraya. F-17 tank. Bu tank da mı bizden lan? Değil mi bizden? Yes. Tanklarını patlattık. İçerideki komutanları öldüreceğiz. Vurun. Birkaç tane de asker bindi. İçeri giriyoruz. Ne oluyor? Ne oluyor? Puf. Abi kontroller niye patates gibi? Kontrollerin patates gibi yemin ederim. Ya ben iniyorum lan. İnmiyorum lan. Tövbe estağfurullah, ne oluyor ya? Dalın lan. Ne oldu lan? O 5000 kişi dalıyordunuz bana. Ben Türk askerinden savaşacağım. Bunlar daha güçlüymüş lan. Evet arkadaşlar son 200 para bir de gittim şey yaptım. 750 paraya bir de zırh aldım. O zırhı almasaydım çoktan ya 3000 olmuştum ben, neyse. 2900. Ben seni öldüreyim. İşte bu kadar. Zaten seyahat edecektim ben de.
Koş koş, güvenli alanı zaten orası. Ora güvenli alan zaten. Oraya koşmam lazım. İkinci Dünya Savaşı'nı açacağım. Bana engel olamazsınız, tamam mı? Oyunum var ya, acayip kasıyor ya. Oyun güzelmiş bu arada, ben sevdim. Bir dakika, şunu ateşleyebiliyoruz mu? Yani bu patlayabiliyor, kırılabiliyor. Ateşleyebilmesi de olması lazım bence. Bunlar ateşler herhalde. Neyse. Güvenli bölge burası zaten. Zaten onun 1000 para hediye ediyorlarsa neyse. Evet, İkinci Dünya Savaşı. Evet, şuralara bir bakalım. Silahlardan. Bıçak. Yes, İkinci Dünya Savaşı'ndayız. Bunlar da bıçaklı. Neyse, ben artık bölümü bitireyim. Güvenli alan olması lazım. İşte bu kadar. Gelemiyorlar. <coughs> Bakayım neler var. Şu 2500'e bunu almak lazım ya. Yakında da alırım zaten. Evet arkadaşlar, bugün 2. Dünya Savaşı bölümünü açtık. Burada da savaş gemisi ne var? Neyse.
Evet arkadaşlar, umarım video hoşunuza gitmiştir yani. Ben onu az çok sevdim ama az çok, o kadar da fazla değil. Devamı gelmesini istiyorsanız bu videoya like atmayı, abone olmayı ve yorumlarda oyunun devamı gelsin yazmayı unutmuyoruz. Sonraki videolarımızda görüşmek üzere ve bay bay arkadaşlar.